Ulukavak Mahallesi Muhtarı Hanefi Özdemir, hayırsever iş adamlarının yardımlarını vatandaşlara ulaştırmaya devam ediyor.
Başlamıştır. Tabii ki başta Çorum iş adamları, Çorum esnafı, Çorum halkından gelen yardımları bizler de acizane yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda ekseriyetle bu sene koronavirüs hastalığı nedeniyle 25 ile 45 arası gençlerimiz, erkeklerim, gençlerimiz muhtarlığımıza başvurmaktadır. Bunun sayısı da bir hayli yüksek. Geçen sene 1700'e kadar anca çıktık. Bu sene ise 3600 küsüre uzlaştı. Şu anda yardım yaptığımız Ulukavak'taki yardım sayımız, kişi sayı, hane sayısı 2200 kişiye ulaştık elhamdülillah. Bu da tabii ki Çorum iş adamlarının sayesinde. Çorum iş adamları gerçekten nüfus oranına göre Türkiye'de en çok yardım eden bir vilayettir. Bu konuda sizlerin değerli basının sayesinde Çorum iş adamlarına teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şu anda da zaten mülteciler bilumum Çorum'un her tarafından muhtarlığımıza gelerek kayıtlarını alıyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki cuma günü de mültecilere tamamen gıda yardımı yapmaya niyetimiz var. Bunun için teşekkür eder, saygılar sunarım. Misal Kale Mahallesi'nden vatandaş mülteci gelmiş. Misal her mahalleden geliyor. Bunların ayrım yapmadan tamamen herkese inşallah karınca kaderince ne gelirse yardımcı olacağız.